Herkese merhaba, selam arkadaşlar. Şimdi hafta sonu açılımında bence seyreden, takip edenler biliyor. Çok önemli bir dolunay var. Türkiye'de 16 Ekim olabilir ama burada 17 Ekim. Ben buradakini çok net biliyorum. Şimdi çok önemli benim gözümden. Çünkü Nisan'da da ben bunu görmüştüm, aynı enerjiyi. Şimdi bir de şimdi görüyorum. Şimdi hayatın her türlü, her yönden değişeceğini görüyorum. Zaten haftalık açılımda da bunu anlatacağım. Ama bir kez daha <clears throat> buradan da bence anlatmakta fayda var. Ben size anlatacağım yavaş yavaş. Şimdi 3 grup yaptım. Şimdi sarı, sarı değil, turuncu, bayağı parlak turuncu bir çiçek ve şu deste, ister desteğe bakın ister çiçeğe. Şimdi bu dolunay bir, şimdi nereden baktığınıza bağlı hayata. Şimdi bazılarınız bir dönemi kapattığını düşünürken bazılarınız da bazı şeyler kapanacak. Hep diyorum, bir şey kapanmadan yenisi açılmayacağı için aslında son değil bir başlangıca girdiğinizi çok güçlü hissedeceksiniz. Bu tamamen sizin hayata duruşunuz ve bakışınızla ilgili. Bitiş olarak mı alırsınız, doğuş olarak mı? Şöyle gümüş rengi bir çiçek ve kedili bir deste. Ve son grup tarçın rengi, tarçın evet, kahverengi değil de daha kızıl kahve bir çiçek ve kırmızı sarı bir deste. İster desteğe göre, ister çiçeğin rengine göre, ister numaraya göre 1, 2, 3 diye grubunuzu belirleyin. Şimdi elimde aylar var. 12 ay var. Her gruba 2 tane ay seçeceğim. 12 tane var. Nasıl yapalım? 9, 4 tane mi ay seçelim? Tamam, 4 tane seçelim. 4'er tane ay seçeyim ben. Şöyle sıradan koyalım. Hangi? Şimdi bu tutulmanın ilk etkileri bence 19-20 Kasım'a kadar çok şiddetli, çok güçlü devam edecek. Ve sonra 2025'in ilk aylarında da devam ediyor. Bu da nereden etkileneceksiniz en çok? Yani bu dolunay neyi değiştirip dönüştürecek hayatınızda? Şöyle karıştırayım sizin önünüzde. İkişer tane seçeceğim her grup için. Bunlar ana başlıktır. Özel bir açılım olmadıkça %100 gözüyle bakamazsınız ama genel enerjiniz bu mu olacak? Kesinlikle bu olacaktır. Şimdi bu çok büyük bir deste. Bakayım elime sığdığı kadarıyla beraber seçelim. 180 ya da 220 kart var. Şöyle yapayım ben, seçeyim. Bu arada da önce ilk grup için seçeyim. Hatta şöyle döndüreyim. Çok büyük çünkü. Görüyorsunuz değil mi?
Şimdi şuradan tutayım kaymasın. İlk grubu seçenler, turuncu çiçeği ve ilk desteği, beyaz desteği. Hayatları nereden değişip dönüşüyor? Neyi bilmeniz, duymanız gerekiyor? Neyin farkında olmanız gerekiyor? Bir kere ilk grup için şunu çok net söyleyeyim. Benim hislerim, gözüm kapalıyken gördüklerim çok daha önemli tarot kartlarından. Bir sıralama değişikliği, bir sırayı değiştireceksiniz diyor. Ne demek bilmiyorum. Öyle düşünüyorum. Öyle olacak. Bir sıralama, önceliğiniz değişecek. Önemli bir şey. Değil mi? Hepimizin öncelikleri var. Ama orada köklü bir değişim yaşayacaksınız. Bu da ikinci grup için olsun. Arkadaşlar dediğim gibi ben hiçbir şeye iyi, kötü, olumlu, olumsuz diye bakmıyorum. Bir gerçek var, nasıl baş ederim onunla ilgileniyorum. Tarot ve yorumlarla ilgili. Bu da üçüncü grup için olsun. Biraz da şuradan alayım. Bakalım. O yüzden bu tamamen algı meselesidir. Ben aylardır değişin değişin dedim. Artık değiştiniz, değişmediniz, göreceksiniz neler oluyor. Biraz gerçekten hayatı olduğu gibi, yani kabullenmekten geçiyor bence her şeyin başı. Şimdi bir kere her üç grubunda deste altı boş tekerlek, takır tıkır nereye gittiği belli değil. Yani önünü göremeyenler, benim hayatım nereye gidiyor, ne olacağım diyenler bir yere gidiyor, bitti. Bir kere değişip dönüşecek şey, beni dinleyen herkes için, enerji alanımda olan herkes için artık boş tekerleklik yok. Bir yere bağ kurup sabitlenme enerjiniz olacaktır. Harika değil mi? Bu da son grup olsun. Tamam. Haydi şimdi şunu da kenara çekeyim. İlk grubu seçenler, turuncu çiçeği seçenlerle başlayayım. Canlarım şimdi bunları bir farkındalık ve ana enerji olarak kullanın. Önümüzdeki haftadan itibaren. Şimdi bazen hayat dediğim gibi bakış açısı. Şimdi ben şu fincanı şöyle tutayım. Ve siz de tam karşımda tutmaya çalışın. Ben size yemin ederim ki fincanın sapı sağda. Doğru mu? Doğru. Siz tutmaya çalışın, solda diyeceksiniz. Yemin edebilir misiniz? Evet. Şimdi bazen herkes haklı olabilir. Bazen kendi bakış açınızda %100'dür. Yani o kadar yemin ederim ki bu sağda, ama karşımda biri olsa ancak solunda olacak sap. Şimdi o yüzden nereden baktığınızla ilgili tarotunuzda ne çıkacak bilmiyorum. Olumsuz şeyleri de olumluya çevirebilirsiniz. Kesinlikle çevirebilirsiniz.
Hemen üzülüp ah ah vah vah sakın demeyin. Bak ne çıkacağını bilmiyorum. Şimdi ilk desteği seçenler. Deste altınız, deste altlarını buraya koydum. Hiç kimsenin fark etmediği değnek 9. Yara bere içinde çok acı çekmiş, çok yaralanmış. Son 9 aydır Eylül'den beri iyice artık zirvede olabilir gerginliğiniz, üzüntüleriniz ama bunların bittiğini bilin. Dönüşecek şey acılarınızın iyileşmeye başladığını bilin. Bunun dışında değnek 9 benim gözümden havaalanı kartıdır. Havaalanında işe girebilirsiniz. Hava yolculuğu yani uzak mesafelere gidebilirsiniz. Aslında ben Türkiye içinde de her yere uçakla gidiyorum. Yani uzak mesafe diyelim, gene de çok yakın yere gidemezsiniz sonuçta. Yani değişip dönüşeceğiniz yer yolculuk ve iyileşmedir. Net. Romantik desteden free yourself dedi. Kendini özgür bırakma. Hayatın kontrolünü tekrar elime alıyorum. Şimdi arkadaşlar aşkta, belki de aşkta yara aldınız. Çok güçleneceğinizi bilin. Bu çektiğiniz acılar size öyle bir güç, öyle bir moral, öyle bir an gelecek ki belki şu anda beni hiç anlamayacaksınız ama çok gurur duyacaksınız. Bazı yaptıklarınız ya da yapmadıklarınız için. Free yourself yani engel, blokaj, yani ne öfkeniz var, ne siniriniz, ne kininiz. Hadi herkes, yani çok rahatlamış gördüm ben size. Bu kadar sıkışık enerji ama bir rahatlık ki o kadar mı olur? Tarotunuza gelelim. Kupa kraliçe, para kraliçe. O bu ne? Bu ne? Para kral. Vallahi burada insanlar insanlar bir sosyallik, değnek as yılbaşı dönemi. Bence şu anda Oğlak Burcu ve yılbaşı dönemi para 7. Bazı planlarınız somut ve yapmak istediğiniz şeyler önümüzdeki günler için birazcık sallanabilir, birazcık uzayabilir ama yani bu sizi sıkıp üzecek bir şey değil. Atmak istediğiniz adımlarda radikal önemli değişimleriniz için, hani mesela ben bütün hayatımı ülke değiştiriyorum, yani bütün yaşamım değişiyor. Bir tek ben değil, yanımdaki herkesi etkileyecek bir değişim, bütün herkesi, çocuklarımı, kardeşimi, herkesi. Şimdi önemli radikal kararlar almak üzere almış olabilirsiniz. Gerçekten çok destekleneceksiniz. Belki de daha önce karşı çıkanlar artık hiç çıkmayacak. Bakalım bu çay yapraklarından size ne geldi? Bolluk bereket bir sepet kartı. Bakın ben ona havaalanı demiştim. Burada bot da yolculuklardan bahseder. Ay, dersini aldım mı diyor, bozulmuş bir yemek.
Şimdi burayla aynı enerji çıktı. Daha önce sizin bazı fikirlerinize, bazı hareketinize %100 ters düşen, yapmayan, karşı çıkan biri. Bir böyle diken içinde balyoz. Yani kartınız diyor ki burada hindi aptallıktır. İşte gulu guludur. O aptallık yapıp duracak. Artık böyle bir şeye çok karşı davranan, asla kabullenmeyen birini hiç sallamayacağınızı artık düşünüyorum. Onun tehdidi, onun saçmalıklarını artık yani cevap bile vermeyeceğinizi düşünüyorum. Büyük değişim değil mi? Kabullenmektir. Ya da size çok saçma davrandığını düşündüğünüz birini artık diyorsunuz yeter, ben dersimi aldım. Yok, olmaz. Bakalım önemli aylarınız November, Kasım ayı çok önemli bu grup için. Oktober, Ekim, Kasım ve Haziran. Şimdi arkadaşlar ilk grubu seçenler Ekim ayında başlayan süreciniz Haziran'a kadar devam ediyor. Son hız devam ediyor. Bir de Mart çıkmış. Önemli noktalarınız bugünlerde olacaktır. Hayat sizi nereden değiştiriyor? Büyük başarı sağlayacaksınız. Az önce yine cümle arasında yani ne dediklerimi hatırlamıyorum. Bir daha dinliyorum ama büyük başarı. Kendinizle çok gurur duyacaksınız. Kendinizi asla kötü hissetmeyeceksiniz. Yani bir zafer kazanmışlık var. Döngünüz nereden geliyor? Sonsuz bir mutluluk, happiness. Yani hayat size mucizeyle, bereketle ve kesinlikle büyük mutluluk vaat ediyor. Bir tane kötü kart yok. Kötü günlerin en kötüsü geçmiş. O kadar yara bere almışsınız ki zaten. Hani artık buradan sağ çıkmışsınız. Size hiçbir şey olmaz. Size bir dolunay sürecinde fayda sağlamak için bir melek numarası seçmek istiyorum. Bu numarayı şu andan itibaren çok sık görebilirsiniz. Ay, ilk kartı seçmek istedim. Süper. 444. Benim de çok sevdiğim bir melek numarasıdır. Altında protection diyor. Koruma altına almak, sağlama almak. Okuyayım. Sistem senin için çalışıyor. Yaptığın dualar, gözyaşların, bugüne kadar yaptığın her şey artık karşılık alacak. Biz koruma altında. Bugüne kadar çok dua ettiniz ama kabul olmadı. Diyor ki o dualar şimdi kullanılacak senin için. Hani yer gök dua, onlar hiçbir yere gitmiyor. Olacak olacak.
Sistem ve melekler seninle yürüyor. Çünkü doğru zaman şimdi. Kapıların açılmasına izin verirsen biz senin dualarını da kullanacağız. Gözyaşlarını da. O gözyaşlarını nerede kullanacaklar? Tabii ki ilahi adalet için. Yani şimdi kötü bir laf söyleyeceğim de hani derler ya, at gibi gidenler şey gibi geri gelir. Biraz gerçekten şu özgür bence çok önemli bir karttı sizin için. Çok önemli bir deste değildir bu ama bugüne nokta koydu. O kadar rahat, vicdanen, fiziksel, ruhsal o kadar özgürsünüz ki sonsuz mutluluk gelecek. Olumlamanız da şuymuş. Allah'a, sisteme, her şeye güveniyorum. Bütün bu başıma gelenler büyümem, güçlenmem, bir şeyleri öğrenmem içindi. 444. Bu arada 4-4'ü görürseniz anlayın ki bu açılım %100 sizinle olacaktır. Şimdi gelelim. Şunu çekeyim kenara. Ben bunları hiç ellemeyeceğim, karışmasın. İkinci gruba gelelim. Para 2. Bir türlü dengede kalamamak, bir türlü karar verememek, bir türlü seçim yapamamak. <coughs> İkinci grup sürekli kararsız, seçimlerde zorlanan biriyseniz sistem artık bunu değiştiriyor. Diyor ki seçeceksin. Yani bitti konu, artık böyle bir arafta kalma durumunuz olmayacaktır. Diğer desteden ayrılık geldi. Artık zamanı, bir şeyleri bırakmanın zamanı. İkinci grup değişiminiz bir şeyi bırakmak olacaktır. Yani hani ne derler ya? Hani bir kolda iki karpuz mu derler, bir şey derler. Yani şimdi idare etmeye çalıştığınız iki şeyden birini bırakacaksınız. Kesinlikle kötü bir alışkanlığı tamamen bırakabilirsiniz. Bugüne kadar ertelediğiniz toksik bir insanı, bir ilişkiyi, aile, arkadaş, aşk. Yani buradan dönüşeceksiniz. O da nettir. Kartlarınız da burada. Açalım tarotumuzu. Kılıç Prens, Kılıç Kral, Ermiş, harika. Güneş ve Para 3. Güneş bence tarotun, ben eskiden yani ilk tarota başladığım yıllarda en çok güneş ve dünya kartını seviyordum. Yani onlar gelince dünyalar benim oluyordu. Gerçekten önemli bir kart. Hani güneşsiz hayat olmaz zaten.
Burada da para 3, takım çalışması, işbirlikleri, yeni başlangıçlar. Arkadaşlar hamile kalmak isteyenler bu grup içinde güneş çocuktur. Erkek çocuğunu çok gösterir. Özellikle çocuğu olanlar, erkek çocuğu ya da erkek kardeşi, <coughs> sizden genç erkek enerjilerle ilgili güzel başlangıçlar sizi çok mutlu edecektir. Bunun dışında dönüşüm çocuğunuz ve kardeşinizden olacaktır. Ya da çocuk sahibi olmak isteyenler çok olumlu, düzgün bir döneme giriyorsunuz. Aklınız, yani kılıç prens, kılıç kral. Başınıza ne geldiyse, ne yaşadıysanız bence bu grubun prensler biliyorsunuz tarotun bebekleri. Yani oldu size koskoca bir kral. Hani arada şövalyelik falan da geçti. Koskoca bir kral. Başınıza ne geldiyse bu grubun akıllanması için, aklını kullanması için, duygularını değil, içgüdülerini değil, aklınla hareket etmek zorundasın. Her şey içgüdü ve duygu değil. İçgüdülerle, duygularla, çocuklarla deliler hareket eder. Yani sürekli o şekilde davranamazsınız. O yüzden aklınızı ve strateji tarafınızı, belki sinsi olmanız gerekiyor. Uyanık olmanız için bazı şeyleri yaşadığınızı bilmelisiniz. Buralardan dersinizi aldıysanız zaten şu kopuşları, fırlatıp atmaları yaşamanız çok kolay olacaktır. Bakalım tarotunuza. Bolluk, para, bereket. Ayrıca bu grupta tabii ki para 3, bir şey satın alma, bir şey satma, iş açma, işte ferahlama, maddi konularda kasede paradan bahseden bir karttır. Atnalı büyük şans, para ve iş durumlarında şansınız gülüyor. Yepyeni fırsatlar. Yani dediğim gibi bu grup geçmişte bıraktığınız şeyler bitti. Yani bırakmadıysanız da sistem size onu değiştirip dönüştürecek. Çünkü bu yeni kapıdan bir kemer, gördüğünüz gibi yeni bir şehir, yeni yapılmış, yeni hayata geçmeniz gerekiyor. Çünkü diyor ki burada kırık bir fincan, aşırı mutsuzluk, hayattan hiç zevk almamak. Çünkü şu iki tarafa tutunmanın enerjisi, kararsız kalma, iki şeyden birini bırakamama, bir türlü yola girememe. Bütün mutsuzluğunuzun sebebi o diyor kartlar. İnsanlar, objeler değil. O yüzden biz seni buradan kurtaracağız. Önce ağlarsın da sonra bize dua edersin diyor. Yepyeni hayat ve bir güneş daha. Tarotunuzda iki güneş var. Bu ne demek oluyor? Çok sağlıklı, çok daha güzel, hem vücut sağlığı hem ilişki olarak güzel bir döneme gireceksiniz. Aylarınıza bakalım. Şimdi Ocak, Şubat, Ağustos, Eylül çok sıralı. Yani Ocak, Şubat'ta başladığınız şeylerin sonucunu bence Ağustos, Eylül'de net olarak almış olacaksınız. Hayat sizi nereden dönüştürüyor? Para, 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 başarı, başarı, kariyer demek, iş ve karar sahibi olmak. Burada da aşırı kararsız, ne yapacağını bilemeyen biri vardı. Vallahi sil baştan yepyeni biri oluyorsunuz. Para ve iş konusunda çok şanslı bir grup, ikinci grup. İstediğiniz şeylere umduğunuzdan kolay ulaşıp alabilirsiniz, satabilirsiniz. Hiç ummadığınız anda loto bile çıkabilir. Maddi olarak şanslı bir döneme giriyorsunuz. Melek numarası seçelim şu günden itibaren. Çok görürseniz demek ki bu açılım sizin için. 666. Korku filmlerinde olur değil mi? Böyle kargalarda <laughs> falan. Yansıma diyor, reflection. Bakayım ben ne yazıyor tam olarak. Şimdi diyor ki sen kendine hiç izin vermedin. Yani bir şey yapacaksın, biz seni iteceğiz. Yani ama sen hep aynı yerde takılıp, yani çok takılıp kalmış bir grupsunuz bazı durumlara. Her şeye tekrar odaklan, bir daha gözden geçir, bir daha testten geçir. O zaman anlayacaksın zaten ne kadar işine yarıyor, ne kadar yaramıyor. Çok daha kolay olur diyor. Çünkü siz bazı şeylere karar veremiyorsanız, seçim yapamıyorsanız sistem zorla yaptırır. Sonra da şok olursunuz. O yüzden diyor ki hani yap sen bunları. Olumlamanız bu şu andan itibaren olacak her şey hayrıma, büyük şans içindir. Hayatımın acil değişime ihtiyacı var ve bu değişime izin veriyorum. Gerçekten bu ikinci grup 666'yı seçenler, değişiminizin kolaylıkla ve mucizelerle olmasını isteyin. İnat edip direnmeyin. Kendinize eziyet yani, başka bir şey değil bence. Hadi gelelim son gruba. Deste altınız muhteşem bir büyücü, olmayanı olduran hokus pokus. Full potansiyel, her şeyi kullanabilme gücüdür. Mucizelerle karşılaşacak bir grupsunuz. Değişeceğiniz şey önce ben diyeceksin dedi. Size bencil olmanızı emrediyor sistem. Önce kendini sen seveceksin. Sen kendini sevmezsen, sen kendi değerini bilmezsen başkasının bilmesini nasıl beklersin? Şimdi yani çok çok acayip güçlü ve ağır bir kart geldi bu son gruba.
Şimdi siz elinizdeki 1000 liralık şeye 10 lira derseniz biri kalkıp size demez ki yok bu 1000 liraya saçmalama demez. Aa, tamam der. Vereyim 10 versen bana, elinizden alır gider. Şimdi o yüzden işte hani kendi değerinizi bilin. Önce kendinizi sevin. Kendinizi seçerseniz mucizeyle karşılaşacak bir grupsunuz. Kendinize bakın. Kendi güzelliğinizi görün. Herkesten bir tane var bu dünyada, ikincisi yok. Sizden ikinci, hiçbirimizden ikincisi yok. Sizi olduğunuz gibi seven insanlarla muhatap olun. Birilerine iş olabilir, aile olabilir. Aman da ne tatlı, ne şirinmiş desinler diye bir şey yapmayın. Yani işte o kendini sevmemektir, kendini olamamaktır. Gerçekten kendiniz olun. Kendinizi sevin. Kendinize diyor ki sen çok çekici, acayip seksi birisin, niye kendine bakmıyorsun diyor. Kendine bakmayı bırakmış, salmış bir grupsanız acil toparlanın yılbaşına kadar. Bakalım. İmparatoriçe, yani dedim yani sen çok çekici, çok seksisin. Burada da bir imparatoriçe aynı. Para 2, saçmalayıp sallanıyorsun diyor. Ne yapıyorsun diyor. Para kraliçe yine çok sağlam ve güçlü ve güzeldir. Ama burada bir kılıç 4 hastalık kartıdır. Burada da aşırı bir güçlenme. Şimdi yine diyorum, hastaysanız iyileşeceksiniz. Ufak tefek sağlık sorunlarınız varsa hemen şimdi bu dolunay dönemi doktora gidin. <coughs> Çünkü şifalanacaksınız. Kendini bırakmış bir grupsanız, ruhsal, çok tembelsiniz diyelim bu ara. Kendinizi zorlayın, tembelleşmeyin. Çünkü böyle bayağı yerin dibine doğru, görünmez enerjiye doğru gidiyorsunuz. Süslenip püslenmeyi bıraktıysanız süslenin püslenin. Demiyorum ki ağır makyajlar yapıp gezin. Yani saçınıza, başınıza, tırnağınıza, yani evde rujunuzu sürüp oturun. Yani insan bunları kendi için yapar. Biri görsün diye yapmaz. Ben hep kendim için yaparım zaten. Yani kendiniz için yapmalısınız. Özdeğer, öz saygı, kendini iyi hissetmek böyle bir şeydir. Biraz şöyle bir şey gördüm. Ruhunuz sizi tanımamaya başlamış. Yani diyor ki bu üstümdeki ne? Hani bu beden, bu elbise ne? Bana ait değil sanki. Yani sizin programınız çekicilik, tatlılık, dişil ya da eril cinsiyetiniz neyse onu saçmak üzerine doğmuşsunuz da bütün onlar kapanmış gibi bir haliniz var. Sistem sizde dolunay enerjilerinde kendinize bakmanızı, güzelliğinizi, değerinizi keşfetmeniz için bomba gibi şok şok geliyor. O yüzden gerçekten toparlanın diyorum. Çok kıymetlisiniz, bunu unutmayın. Bakalım.
Para sıkıntıları, çalışma, karınca çok üretken ve çalışkandır. Uzun yolculuklar, ilk grup gibi seyahatler, yollar, bazı durumlardan kurtulma, tatil. Arkadaşlar siz gerçekten çok çabalayıp boş bir şeye emek veriyorsanız bırakıyorsunuz. Yani memnun olmadığınız bir işi, hakkını alamadığınız bir işi, hakkını alamadığınız bir aşkı, karşılığını alamadığınız, işte özdeğer ve kendini sevenler zaten bu duruma yeter der yani. Hani bari tek başıma seveyim bir de seni çekmeyeyim. Gerçekten ve bu grup siz güzelleşin, böyle tatlılaşın, size yolculuklar, tatiller, çok önemli fırsatlar çıkacak önünüze. Belki yollardan iş teklifi, yollardan aşklar, bir yol enerjiniz çok fazla. Bakalım önemli aylarınız nedir? Bakalım. Aralık, Desember, Aralık, Nisan, Mayıs, Temmuz. Bu aylar çok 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 önemli. Peki bu aylarda ne olacak? Aşk ve evlilik dedi. Hayatınızın aşkı, hayatınızın ilişkisi geliyor. Bunu yaparsanız ki yapacaksınız yani. Yoksa bu ayları kaçırırsanız 3 sene sonra olur ama gene olacaktır. Sizin melek numaranız nedir? Arkadaşlar haftaya çarşamba çekilişi açıklayacağım. Son çekiliş. Belki bir daha hiç yapmayız. Belki 3-4 ay sonra yaparız. Hiç bilemiyorum. Bu fırsatı kaçırmayın. Lütfen melek numaranızı yazın. Kalbinizden geçen bir emojiyi ya da bir yorumu bırakın açılımınızla ilgili. 15-15 Yaratıcılık. Tanrım beni baştan yarat. 1-5 çok görebilirsiniz bu ara ya da 15 numarası çok önemli olacaktır önümüzdeki günlerde. Creativity, yaratıcılık. Şimdi bakalım ne diyor. Bazı şeyleri baştan inşa etmeniz gerekiyor. Şimdi tabii ki ben de çok inançlı biriyim. Sadece Allah'ın yaratım ve yaratma gücü vardır. Ama anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Hayatınızı yeniden inşa etmek, sıfırdan, olmayandan kazıyarak bir şey yapmak. Diyet mi yaparsınız, estetik mi olursunuz? Açık bir insansanız kapanır mısınız, kapalıysanız açılır mısınız? Köklü bir değişim ve yeni bir ben yaratmaktan bahsediyor. Kartlar sizi buna zorlayacaktır. Hiç çalışmadıysanız çalışacaksınız. Çok çalışıyorsanız ama yeter deyip tatile gideceksiniz. Yani yapmadığınız şeyleri yapıp yaptığınız şeyleri yapmadığınız bir dönem ve hayrı da budur diyor yaratıcılık.
Şimdi olumlaması şuymuş. Aynı benim doğuşum gibi yaratıldım diyor. Ben de kendi hayatımı kendimi severek, kendimle bağ kurarak, dedim ya ruhunuz sizi tanımıyor bu ara, bu kim diyor ya, bu kim bu diyor, oturuyor kalkıyor yiyor içiyor da kim bu? Ya ruhunuzla geri tanışın, kalbinizi değil vallahi bak bu ara kalp hep yanlış yönetti herkesi. Ruhunuzu dinleyin, sizi bir şeye çağırıyor. Aşırı güzelsiniz, beautiful diyor, çok güzelsiniz, güzelliğinizi keşfedin. Yani mesela eski saçınızı beğeniyorsanız eski resimlere bakın, eski kilonuzu beğeniyorsanız onlara bakın. Yani biraz kendinize geri dönün, köklerinize geri dönün, enerjinizi geri çağırın. Aralık ayı çok çok önemli, aşırı önemli olacak bu grup için. Melek numaranızı yazın. Açılımınızla ilgili bir emoji ya da yorum yazın. Çekilişimiz de çok az kaldı. Çok güzel bir ay geçirin. Çok güzel bir yılı kapatalım. Çok kötü başlamış bir yıl ama artık güzel kapansın. Her şey çok kolay ve su gibi aksın hepimizin hayatında. Herkese kolaylıklar diliyorum gerçekten.